İstanbul Bakırköy'de devam eden bir altyapı çalışması var. Aylardır da devam ediyor bu çalışma. Bu yüzden de hem ilçe sakinleri hem de esnaf isyan etme noktasında. Çünkü yollarda yürümekte, araç kullanmakta eziyete dönmüş durumda.
Bir asfalt bile dökmediler.
Zor gidiyor.
35 dakikada buradan geçmek için uğraşıyor.
45 dakika oldu İstanbul Caddesi'nin başından buraya gelmek.
Kaç aydır bu yollar böyle. Biz burada esnafız. Biz çok zorluk çekiyoruz.
Bakırköy'e böyle bir yol yakışmıyor.
Bakırköy'de vatandaş da esnaf da aylardır türlü nedenlerle bitmeyen yollardan, altyapı çalışmalarından usanmış durumda.
Birini kazıyorlar, birini açıyorlar. Birini kazıyorlar, birini açıyorlar. Şu esnafları görüyor musunuz? Yazık günah.
Burası Bakırköy'ün en işlek caddelerinden biri, İstanbul Caddesi. Baştan sona 2 kilometrelik bir cadde neredeyse ama son zamanlarda burada çalışan esnaf da, oturanlar da, şans eseri bu yoldan geçenler de bin pişman. Çünkü aylardır buradaki altyapı çalışmaları bitmiyor ve haliyle de herkes mağdur oluyor.
Hepimiz mağduruz burada yani. Yolda arabalar geçemiyor bir kere, insanlar geçemiyor.
Ben engelli annesiyim. Kuş değil ki tepeme kon. Ben burada tekerlekli sandalyeyle çocuğumu nasıl oksijen aldırabilirim? Arka taraf yok, ön taraf yok, bir arka taraf yok, cadde yok, sokak yok.
Ana arterlerin hiçbir yerinden Bakırköy'e giremiyorsunuz.
En çok şikayet ettikleri konuysa belediyeden bir muhatap bulamamak. Biz belediye aradığımızda cuma günü geleceklerini söylediler.
Ben inanmıyorum. Sadece sözde kalıyorlar.
Binek aracımız var. Ben arka sokaklardan dolanmak zorunda kalıyorum. Çünkü altı her yere sürtüyor.
Dışarıdan arabaların ne kadar yalpalandığını gösterdik sizlere zaten ama içeride de bir o kadar zormuş gerçekten. Çekerken de zorlanıyoruz, konuşurken de zorlanıyorum keza. Gitmek güç bu yoldan.